Bunu mu dinliyorsun diyorsa da hiç önemli değil. Ee, insanları
Ay. Deprem mi oldu?
Deprem oldu.
Tamam, sakin. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim.
Çok şiddetli bir sarsıntı oldu. Sallanmaya devam ediyoruz. Ama şiddeti biraz şu an azalmış durumda. Aşağı yukarı bir on saniye oldu olmadı. Çok şiddetli bir sarsıntı. Şöyle söyleyeyim size, stüdyoda her şeyin oynadığını, sesleri duyduk. Çok çok şiddetli bir sarsıntıydı ve birkaç saniye sürdü. Şu anda da sallanmaya devam ediyoruz yer yer.
Deprem oluyor. Çok şiddetli bir deprem oluyor şu anda. Çok şiddetli bir deprem oluyor. Ee, e, çok şiddetli bir deprem oluyor. İstanbul'da hissedilen çok şiddetli bir deprem oluyor. Ee, sakin olalım. Ee, çok yüksek bir deprem olduğunu söyleyebiliriz. Stüdyomuzda e, çok derinden hissettik. Çok derinden hissettik. Şilan anneme ulaşabilir misin? Çok derinden hissettik. Çok çok e, yüksek bir e, depremin olduğunu söyleyebiliriz. E, çok yüksek bir deprem oldu. üç nokta dokuz büyüklüğünde e, bir depremin e, ardından İstanbul'da çok şiddetli bir e, deprem oldu. Büyük İstanbul depremini bekliyorduk zaten. E, Büyük İstanbul depreminden sonra e, e, biraz önce üç nokta dokuz büyüklüğündeki Şilan, lütfen annemi arar mısın? E, Büyük İstanbul depremini bekliyorduk biliyorsunuz. Ee, bir Marmara depremi bekleniyordu. altı Şubat depreminden sonra, anne lütfen bana ulaşır mısın WhatsApp'tan? altı Şubat depreminden sonra zaten elimiz kalbimizde Büyük İstanbul depremini bekliyorduk. Çok yüksek bir deprem oldu. İnanılmaz yüksek hissettim. otuz iki yaşındayım. İlk kez bu kadar yüksek bir depremi hissettik ki bizim binamız depreme çok dayanıklı bir bina. E, e, a, biz kimse şu anda ailesinden haber alamıyor olabilir. E, buna ben de
Deprem oldu ve çok e, şiddetli hissettik e, sayın seyirciler. E, arkadaşlar biraz önceki e, hocamızı e, yayına bağlayabilir misiniz? Hemen e, telefonla. Peki, İstanbul'da büyük bir deprem oldu. E, çok net hissettik sayın seyirciler. E, depremi biz de stüdyoda arkadaşlar, kameraman arkadaşlarım, rejide çalışan arkadaşlarımın hepsi e, İstanbul Taksim'de bizim e, grubumuzun binası, Habertürk'ün binası biliyorsunuz. E, bulunduğumuz yerde çok net hissettik.